Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, olalım.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Baba.
Pislik yapacağım.
Sen kime vurdun lan? Sana vurdum. Ee şimdi sen naneyi yemedin mi?
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Baba.
Pandik. Pandik.
Wow.